Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Deneme 3'e geldik. TYT Aydın Yayınları'nda 3. denemenin ilk sorusuna başlıyoruz. Ne diyor soruda arkadaşlar? X 15 eksi 3 iyonunu Y M iyonuna 2 elektron verdiğinde yükler eşit oluyormuş. Yani bu buna 2 tane elektron verecekmiş. Peki şimdi arkadaşlar bu eksi 3 ne demek? 3 elektron almış demek. Doğru mu? Aldıklarını 2 tanesini geri verirse ne olacaktır? Y eksi 1'e dönüşecektir. M ise arkadaşlar ne olacaktır? Yükleri eşit oluyor dediğine göre o zaman M de arkadaşlar ilk başta nedir? O da eksi 1 olacaktır. 2 elektron alınca eksi 1 olursa onları almadan önce demek ki nedir arkadaşlar? Pardon, x eksi 1 y artı 1 olacaktır başlangıçta. Çünkü niye? Başlangıçta artı 1 olursa 2 tane eksi gelirse buraya eksi 1 yapar. İşte o zaman eşit olurlar. Demek ki başlangıçtaki M değeri arkadaşlar artı 1'miş. Öyleyse birinci yargı doğrudur. Değişimde x eksi 3 iyonunun tanecik çapı küçülür. Evet. Ne yapmıştır? Elektron vermiştir arkadaşlar. Elektron verenin çapı küçülür. O zaman 2 de doğrudur. 3'e baktığımızda değişimde YM iyonunun çekirdek çapı artar. Arkadaşlar çekirdeğin çapı burada değişmez. Çünkü arkadaşlar elektron sayısı çekirdekle alakalı değildir. Çünkü çekirdekte proton ve nötron sayıları korunur. O zaman bu yanlıştır. Bizden doğruları istediğine göre 1 ve 2 diyoruz. İkinci soruya geldiğimizde periyodik cetveldeki yerleri verilen X, Y ve Z, T elementleri ile ilgili arkadaşlar hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Yanlış arıyoruz. X'in değerlik elektron sayısı 2'dir. Şimdi bakıyorum. Evet, X kimdir arkadaşlar? Helyumdur. Ve bunun atom numarası 2 olduğuna göre değerlik elektron sayısı da zaten o 2 elektrondur. Öyleyse A doğrudur. Z'ye baktığımız zaman burası 1A grubu. O zaman Z de 1A grubunda ve Z 1A grubunda olduğuna göre alkali metaldir. Doğrudur. Y ve T'nin oluşturduğu bileşik iyonik yapılıdır. Y'ye bakıyorum nerede? Tam geçiş metalinin arkadaşlar 4. periyottaki en son geçiş metali. Burada çinko vardı hatırlayın. Bir metaldir. T ametaldir. Öyleyse bakıyorum metal ametal iyonik bağlı bileşik oluşturur. O zaman C de doğrudur. Şimdi geldik elektronegatifliği en büyük olan element T'dir. Şimdi elektronegatiflik dediğimiz zaman en yüksek 7A grubundadır. Soy gazların elektronegatifliği yoktur. Öyleyse T olarak bu da doğrudur.
Y bileşiklerinde birden fazla artı ve eksi değerlik alabilir diyor. Şimdi Y'nin bileşiklerinde birden fazla artı değerlik alabilmesi doğrudur. Çünkü Y geçiş metalidir ama eksi değerlik alamaz arkadaşlar. Metaller her zaman artı değerlik alırlar. Öyleyse cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü soruya geldiğimizde bakın arkadaşlar burada üçüncü soruda X, Y, Z kapları var. İçerisinde arı su ve ona batırılmış %10'luk tuzlu su. Şekilde verilen aynı ortamdaki sıvılar ile ilgili hangileri doğrudur diyor. X kabındaki su kaynarken A kabındaki tuzlu su kaynamaz. Şimdi X kabındaki arı su 100 santigrat derecede kaynayacağına göre tuzlu suyun kaynama noktası 100'den arkadaşlar büyüktür. Öyleyse bu birinci yargı doğru olur. B kabındaki su Y kabındaki tuzlu sudan ne diyor bakın, B kabındaki arı su Y kabındaki tuzlu sudan önce kaynar. Evet, saf su tuzlu sudan önce kaynar. O zaman bu da doğru bir bilgidir. Kaynama noktası en yüksek olan Z kabındaki tuzlu sudur. Şimdi bakıyorum bunların içerisinde arkadaşlar kütlece yüzde derişimi, tuz derişimi en fazla Z kabındaki tuzlu su da burada olduğuna göre o zaman kaynama noktası en yüksek olması bunun da doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 ile E seçeneğidir. Dördüncü soruya geldiğimizde öğretmeni Gökberk'ten tahtaya 3 polar 3 de apolar molekül formülü yazmasını istemiştir. Buna göre Gökberk'in yaptığı sınıflandırmanın doğru olabilmesi için yerinin değiştirilmesi gereken iki molekülün formülü hangisidir? Şimdi karbondioksit bağları polar olsa da molekülün polarlığına geldiğimizde apolardı. O zaman bu burada yer almaz. Evet, NH3 polardır. Karbon monoksit polardır. Bağlar da molekül de polardır. C2H6 dediğimiz hidrokarbonların hepsi apolar yapılı moleküllerdi. Oksijen apolar yapılıdır. Su polardır. O zaman o buraya giderken karbondioksit de buraya gelmeli. Yani kimlerin yeri değişmeli dersek karbondioksit ve suyun arkadaşlar yeri değişmeli. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Evet, 5. sorumuza geldiğimizde bakın burada normal erime noktası, karıştırmayın. Genelde burada erime noktası, buraya kaynama noktası yazarlar. Burada erime noktası o zaman arkadaşlar burası hep katıdır. Şu aralık sıvıdır. Şu aralık gazdır. Tüm hepsi için geçerli olan. 110 santigrat derecedeki X, Y, Z gazları soğutulduğunda ilk Y gazı yoğunlaşır diyor. Doğru mu söylüyor? 110 santigrat dereceyi hepsini de şuraya yazarsak Bakın soğutulduğunda ilk önce yoğunlaşacak olan kimdir? Şimdi biz bunları soğuttuğumuzda ilk önce Z gazının, değil mi, yoğunlaştığını görürüz. Çünkü yoğunlaşma noktasına en yakın, 110'a en yakın olan Z'dir 90 ile. Bu Y demiş. Hayır, Z olmalıydı. O zaman birinci yargı yanlış. İkinci yargı 1 atmosfer 35 santigrat derecede yalnız Y maddesinin tamamı gaz halindedir. 35'i hepsi için yazarsak 35 burada X sıvı, 35 burada Y gaz, 35 buralarda Y sıvı. O zaman Y maddesinin tamamı gaz haldedir. Doğrudur. Üçünün de sıvı olduğu sıcaklıkta, üçünün de sıvı olduğu bir sıcaklık arkadaşlar. Mesela 25 santigrat dereceyi seçelim. 25 santigrat derecede üçü sıvıdır. Şöyle belirttim. Buhar basıncı en küçük olan Z'dir. Şimdi buhar basıncı o 25 santigrat derecede kaynama noktasına en yakın olanın buhar basıncı daha fazladır. 25 santigrat derecede en fazla buhar basıncı Y'de, en az buhar basıncı da kaynama noktasına en uzak olan Z'dedir. Bizden ne istiyor? En küçük olanı istiyor. Z'dir. O zaman o da doğrudur. Yani cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Evet, devam edelim. 6. sorumuza bakalım. Bir yeni nesil soruyla karşı karşıyayız. Sadullah çiftçilik yapmaktadır. Tarlasına buğday ektiğinde verimin o yıl çok düşük olduğunu görmüştür. Tarlasının farklı noktalarından aldığı toprak örneklerini Toprak Mahsulleri Ofisi'ne gönderdiğinde pH'ın 7'nin altında olduğunu görmüştür. O zaman bu toprak arkadaşlar nasıldır? Asidik bir topraktır. Peki pH'i 7'den büyük topraklarda buğday daha iyi yetişiyormuş. Sadullah'ın toprağı buğday yetiştirmeye uygun hale getirmesi için aşağıdaki kimyasallardan hangisini kullanması uygun olur? O zaman ben şıklarda ne arayacağım? Bazik bir madde arayacağım. Şimdi bakın. Bu bir asetik asittir. Adından anlaşıldığı gibi zayıf da olsa asittir. Hidroklorik asit olmaz. O da asittir. Bize bazik lazım. Potasyum nitrat bir tuzdur. Arkadaşlar potasyum hidroksit ile nitrik asitin tepkimesinden oluşan bir tuzdur. İkisi de kuvvetli olduğuna göre bu nötr tuzdur. Ortamı bazik yapamaz. Amonyum nitrat da NH3 bazı ile bakın bir saniye.
NH3 bazı ile HNO3. Bakın HNO3 tepkimesinden amonyum nitrat oluşur sevgili gençler. O zaman bu bakın dikkat, kuvvetli asit, bu zayıf bazdır. O zaman buradaki tuz asidik tuzdur. O zaman o da olmaz. Kalsiyum karbonat kaldı geriye. Evet, cevabımız kalsiyum karbonattır. Ama onu kanıtlayalım. Şimdi asit olarak H2CO3 karbonik asit zayıf bir asittir. Zayıf asit. Kalsiyum hidroksit ile tepkimesinden bu da kuvvetli bir bazdır. Öyleyse buradan kalsiyum karbonat tuzu oluşur ve 2 molde su oluşur. O zaman bu tuz bazik bir tuzdur. Bunu eklerse pH'i 7'den büyük bir toprak türü elde edebilir. Evet, 7. sorumuza geldiğimizde arkadaşlar bakalım ne diyor? Yukarıdaki verilere göre X, Y, Z arı maddeleri ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Dikkat! Aynı tür atomlardan oluşan saf madde dediğine göre aynı tür atomlardan oluşuyorsa o saf madde nedir? Elementtir. Dikkat! Aynı tür moleküllerden oluşan madde. Şimdi aynı tür moleküllerden oluşan madde bir element molekülü olan O2, H2 gibi element molekülleri de olabilir. Ya da işte NH3 gibi, su gibi bileşik molekülü de olabilir. O zaman burada bu bilgi verilmiş. Burada arkadaşlar kesinlik yok. Bileşik de olabilir, element de olabilir. O zaman Y ve Z bileşiktir ibaresi yanlış olur. Peki X element midir? Evet, bu kesin doğru. X elementtir. Z farklı tür atomlardan oluşmuş, aynı tür moleküllerden oluşan madde. Şimdi bu bileşiktir arkadaşlar. Bileşikler bakın NH3'te olduğu gibi farklı tür atomlardan oluşup ama aynı tür molekül oluşturur. Şimdi burada Z bileşik ama Y bileşik mi? Element molekülü mü belli değil. X ve Y sembollerle gösterilir. Şimdi X sembolle gösterilir ama Y element molekülü de olsa, bileşik molekülü de olsa bunlara biz formül diyorduk. O zaman bu zaten yanlış. Cevabımız A seçeneği olur. Böylelikle bir deneme sınavını da 3. deneme sınavını da bitirmiş olduk. Şimdi 4. deneme sınavımıza geçelim. Bakalım ne diyor? Yukarıda yaygın adları verilen maddelerden hangisinin karşısında yazılan içerdiği atomların türü yanlıştır? Zat yağı dediğimiz madde bizim H2SO4'tür. Yani hidrojen, kükürt, oksijen, hidrojen, kükürt, oksijen. Evet, bunları içeriyor, doğrudur. Metil alkol formül olarak CH3OH'tır. Karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluşur, doğrudur. Kezzap dediğimiz yapı neydi arkadaşlar? Nitrik asitti, formülü buydu. Hidrojen, azot, oksijenden oluşur. Bu da doğrudur. Göz taşı dediğimiz madde bizim göz taşı arkadaşlar CuSO4'tü.
Bakın Cu var burada. Evet. Kükürt var. Oksijen var ama hidrojen fazlalık burada. O zaman bu yanlıştır. Yani cevabımız D seçeneği. Kireç taşı da neydi? Kalsiyum karbonattı. Yani kalsiyum, karbon ve oksijenden oluşur. Doğrudur. Bu da doğrudur. Öyleyse 4 yanlıştır. Dördüncü bilgi Denizli yanlıştır. İkinci sorumuza geldiğimizde X, Y, Z elementleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzer. O zaman X ve Y nerede olacak? Aynı grupta olacak. Ya bu şekilde ya da bu şekilde. X'in atom çapı Y'den küçüktür. Yani yukarıdan aşağı doğru çap arttığına göre o zaman bu olmaz. Bu şekildedir. Bunu çizdik. Peki Y ve Z'nin katman sayıları aynı. O zaman aynı periyotta. Yani Z ya burada ya da burada olacaktır. Y'nin elektron alma isteği yani ametalik aktifliği Z'den düşüktür. O zaman Z daha ametalik olduğuna göre sağda yer alacaktır. Burası olmayacaktır. Z elementi metallerle bileşik oluşturuyor. Evet, Z'nin ametalik aktifliği yüksek. Yani Z'nin ametal olduğunu da söylüyor. Öyleyse bu şıkka uyan arkadaşlar hangisidir? Gördüğüm kadarıyla B seçeneğidir. Cevabımız Bursa oldu. Üçüncü soruya baktığımızda maddelerin birbiri içerisinde çözünmesi ile ilgili polar maddeler polar çözücülerde, apolar apolar çözücülerde. Yani bu ne demek arkadaşlar? Benzer benzeri çözer demektir. Buna göre yukarıdaki tabloda verilen maddelerden hangileri karşısında belirtilen çözücülerde iyi çözünür diyor. Karbon tetraklorür nedir? Apolar bir maddedir kendisi. Apolar bir sıvıdır. Benzen de o şekilde. O da aynı onun gibi apolar bir çözücüdür. O zaman benzer benzeri çözeceği için bunlar birbiri içerisinde iyi çözünür. NaCl dediğimiz bizim sofra tuzu iyonik bir yapıdır. Arkadaşlar polarlar polarlarda, apolarlar apolarlarda çözünür. Peki iyonikler kimde çözünür? İyonik bileşiklerde arkadaşlar polar çözücülerde iyi çözünürler. Öyleyse bu da iyi çözünür. Metil alkol kendisi nedir? Hidrojen bağları içerir. Polar bir yapıdır. Amonyak yine polar bir yapıdır. O da hidrojen bağları içerir. O zaman bu da iyi çözünür. Demek ki hepsi birbirinde iyi çözünecektir. Evet, dördüncü soruya baktığımızda bir asit baz tuz ünitesi sorusu. X, Y, Z maddeleriyle ilgili X çözeltisi kırmızı turnusolu maviye çeviriyor. Yani morartıyor. O zaman X ile ilgili baz deriz. Y çözeltisi de X ile tepkime vermiyormuş. O zaman X ile tepkime vermiyorsa Y çözeltisi asit olamaz. O da bir baz örneği olabilir.
Derişik Z çözeltisine bakır metali atıldığında tepkime gerçekleşiyor. Bakır bir yarı soy metaldir. Oksijenli ve kuvvetli asitlerle tepkimeye girer. Kimler gibi? İşte H2SO4 gibi ya da HNO3 gibi asitlerle. O zaman Z dediğimiz oksijenli bir asit olacak. Gitti, gitti. Bu zaten bazdır, gitti. O zaman ya Ceyhan ya Edirne kaldı arkadaşlar. Şıkkılarımızı 2'ye indirdik. Peki Y maddesi, Y çözeltisi X ile tepkime vermiyorsa o zaman Y ne olamaz? Asit de olamaz. Öyleyse geriye ne kaldı zaten? Edirne kaldı. Bakın baz, bu da baz. Cevabımız E seçeneği oldu. Evet, 5. soruya geldiğimizde bakalım neler görüyoruz. Proton sayısına karşı iyon yükü grafiği verilmiş. Pekala, hepsinin iyonlarını ve protonlarını yazalım bakalım. X kaçmış? Eksi 2 yüklü ve proton sayısı kaç? 8. Proton sayısı 8. O zaman elektronu kaç olur? 10 olur. Y'ye geldiğimizde Y'nin arkadaşlar artı 1 yüklü bir katyon olduğunu görüyoruz. Atom numarasının 11 olduğunu görüyoruz ve elektron sayısında 10 olduğunu söyleyebiliriz. Z'ye geldiğimizde Z'nin artı 2 yüklü bir katyon ve atom numarasının 12 olduğu gözüküyor. Öyleyse elektron sayısı 10'dur. T'ye geldiğimizde eksi 1 yüklü bir anyon ve proton sayısı 17. O zaman elektron sayısı da 18 olur. Peki elektron sayıları arasındaki ilişki, soru bizden doğruları mı istiyordu? Evet, doğruları istiyormuş. Elektron sayıları arasındaki ilişki T'nin en büyük, diğerlerinin hepsi birbirine eşit bir doğrudur. Z artı 2'nin atom numarası, yani arkadaşlar o kaç? 12 ile T eksi 1'in elektron sayısı birbirine eşittir. Bunda 18, 12 eşit değildir 18'e. O zaman 2 gitti. Atom numaraları arasındaki ilişki. Atom numarası en büyük kimde? T'de 17. Arkadaşlar bakın 17 büyüktür Z 12 büyüktür Y 11, o da büyüktür 8. O zaman arkadaşlar bu da doğrudur. Cevabımız ne olacaktır? Yani haliyle cevabımız 1 ve 3 ile D seçeneği olacaktır. Evet, 6. sorumuza geçelim. Bir arı maddenin, yani ne demek arı madde? Saf maddenin katı, sıvı ve gaz halleri X, Y, Z harfleriyle gösterilmiş. Buna göre hangileri simgeler diyor bu maddeler. Hangi fiziksel halleri simgeler? Y en yüksek potansiyel enerjili haldir. Arkadaşlar bakın katı, sıvı, gaz. Potansiyel enerjisi en yüksek olan gazdır. O zaman Y ne olacak?
Gaz olacak. Z ise en düzenli haldir. O zaman Z de katı olacak. Haliyle buna da sıvı kalacak arkadaşlar. Sıvı gaz katı ile cevabımız C seçeneği oldu. Evet. Deneme 4'ün son sorusuna geldik. Bazı karışım türleri ve örnekleri eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Süspansiyon neydi? Süspansiyon katı sıvı heterojen karışımdı. Talaş su örneği doğrudur. Emülsiyon neydi? Sıvı sıvı heterojen bir karışımdı. Bakın karbon tetraklorür apolar bir sıvı, su polar sıvı. O zaman birbiri içerisinde çözünmez, sıvı sıvı heterojendir. Bu da doğru. Aerosol, duman arkadaşlar aerosol örneğidir, doğrudur. Kan örneği de kolloide girer. Bu da doğrudur. Alaşımlar neydi arkadaşlar? Metallerin kendi aralarında yaptığı katı katı homojen karışımlar çözeltiydi. Burada sadece bakır verilmiş. Bakırın yerinde bir tane daha metal olursa o zaman olurdu. Öyleyse yanlış olan E seçeneği oldu. Evet sevgili gençler, gördüğümüz gibi iki testimizi de daha bitirdik. Bundan sonra arkadaşlar diğer testlerde görüşmek üzere diyorum. Saygılar, selamlar sunuyorum hepinize. Kendinize iyi bakın.